Balığı yapıyorum. İşte bak. Böyle yağ miktarı yeşil soğanı. Güzel olmaz yani. Şimdi bunun içerisine güzelce Defne yaprağı. Limon. Kalan sosumuzu da şöyle boşaltıyoruz. Sebzelerimiz de var. Evet. Gördüğünüz üzere balığımız hazır. Ben bir elimi yıkayayım. Şimdi fırına vereceğim. 240 derece 45 dakika. Turna balığımız. Oğlumun dün tutmuş olduğu, evvelsi gün tutmuş olduğu 2 gün önce balık. Şu elimi bir sileyim. Önceden ısıtılmış fırın. Şimdi başlayacağım ısıtmaya da. 240 derece 45 dakika şurası. 50'ye ayarladım ben. 5 dakika sonra. <coughs> Evet, şu şekilde hazırladım. Gördüğünüz üzere sürprizim buydu. 45 dakika pişecek bu. 45 dakika sonra tekrardan çıkarttığımız zaman zaten pişerken de kontrol ederiz. Evet. 27 dakika oldu. İşlemlerimiz devam edecektir. Balığımız da gerçekten harika görünüyor ya. Şuna bakar mısınız? Mis gibi kokuyor. Şimdi o bunun Y şeklindeki kılçıkları var. Şu defne yapraklarıyla limonları şöyle bir üstünden alalım. Şöyle ince ince çiziklerimizi atalım. Çapraz çapraz şöyle.
İyicenek içinin pişmesi için bak kılçıklar çıkmaya bazıları. Şunda var bir tane gör. Şöyle. Sazanları yaparlar ya. Bir deneyeceğim bakayım. Bu kılçıklara fayda ediyor mu? Ne kadar güzel kesildi. Sonra tekrar uf çok sıcak. Şu tarafını alıyorum şöyle. Y biçiminde. Baklava dilimi gibi yaptım. Dağılıyor ya zaten, şimdiden olmuş bu da. Bıçağı da biledim. Şimdi bir de ters çevirip arkasını yapmak istiyorum. Dağılacak da. Şöyle şunun yardımıyla yapacağım bakayım. Şöyle tutup hemen bir şöyle çevirip ha. İkidir. Bu taraftan başlayayım. Derisi bile şey olmuş. Bunun pulları kazınıyor zaten. Bir de böyle pişireceğim daha. Yaklaşık bir yarım saat. Bu yöntemi denemek istedim. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi tereyağımız var. Üstüne bir de tereyağı süreceğim. Tereyağı koyacağım. Şöyle sıcak sıcak erisin. Altına doğru gitsin böyle. Heh. Şimdi tekrardan şu zamazingoları üzerine koyalım. Aromasını versin.
Evet arkadaşlar. Gayet güzel görünüyor. Tekrardan fırına atacağım. Bir hem tereyağı erisin hem de o kılçıklar programımıza bağlı pişmeye devam etsin. Yaklaşık ne kadar kalmış şöyle bir bakayım. 15 dakika falan kalmış ama bir 5 dakika daha uzatabilirim. Toplam 50 dakikayı bulacak neredeyse. Evet.